Herkese merhabalar. Biliyorsunuz günümüz oyuncuları oyuncu aksesuarlarına çok fazla önem veriyorlar. Gerek hız, gerek tasarım, gerek oyun esnasında yarattığı atmosfer gibi çok önemli detaylar yer alıyor. Hal böyle olunca Rampage MP-22 oyuncuların dikkatini çekmeyi başarıyor. Dilerseniz neler vaat ettiğine, oyuncuların beklentilerini hangi yönde karşıladığına daha yakından bakalım. Son zamanlarda mousepad konusunda beklentiler biraz daha büyük olması yönünde. Zaten önünde de görmüş olduğunuz üzere X-Large boyutuyla bu noktada oyuncuların radarına girmeyi başarıyor. Boyutu haricinde bir diğer önemli özelliği ise kumaş yapısı. Kumaş yapısı da oyuncuların beklentilerindeki hız, kararlılık gibi detaylara hakim olmanızı sağlıyor. Speed kumaş özelliğine sahip bu mousepad'imiz ise oyunculara şunu vaat ediyor. Mouse'larını daha düşük DPI'de kullanan kullanıcılar için kusursuz bir kullanım ve hız sağlıyor. RGB detaylarıyla beraber oyun odanızı, oyun atmosferinizi daha heyecanlı bir hale getirecek mousepad'imizin RGB ayarlamalarında tek tuş üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Diğer tüm detayları incelemek ve ürünü satın almak isterseniz de açıklama kısmındaki bağlantı linkine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.